bin dokuz yüz otuz üç yılından itibaren planlı ekonomi dönemine geçildi. Beşer yıllık hazırlanan kalkınma planlarının birincisinde başarılı olundu. Bu dönemde ağır sanayinin temelini oluşturacak büyük sanayi kuruluşları açıldı. Buna göre bu dönemde açılan sanayi kuruluşlarından hangisi farklı bir alanla ilgilidir? Kırıkkale Barut Fabrikası askeri alanla ilgilidir. Karabük Demir Çelik Fabrikası üretimle ilgilidir. İlk Türk tank imalatı yine askeri alanla ilgilidir. Ankara Uçak Motoru Fabrikası yine uçak motoru fabrikası da askeri alanla ilgilidir. A, C ve D aynı alanlar ancak B şıkkı farklı alanla ilgilidir. Cevap B şıkkıdır. Devlet dışa bağımlılığı azaltmak adına birinci derece ihtiyaç maddelerini üretmek için harekete geçti. bin dokuz yüz yirmi yedide Teşviki Sanayi Kanunu çıkarıldı. Arkadaşlar Teşviki Sanayi Kanunu insanlara devletin teşvik vermesi, yeter ki fabrika açın, üretim yapın demesidir. Bu kanunla devlet özel girişime destek sağlamayı, milli sermayeyi güçlendirmeyi, yerli sanayiyi kurmayı amaçladı. Teşviki Sanayi Kanunu ile milli sermayeye ucuz devlet arazisi ve binaları tahsis edilecek, taşıma indirimleri ve vergi muafiyeti sağlanacaktı. Bu kanun bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik bunalımına kadar özellikle çimento, şeker ve dokuma sektöründe üretim artışını sağladı. Ancak dünya ekonomik bunalımı kanunun tam anlamıyla uygulanmasını engelledi. Buna göre Teşviki Sanayi Kanunu ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Girişimciye vergi kolaylığı sağlamıştır. Bakın vergi muafiyeti sağlıyorsa vergi kolaylığı sağlamıştır. A şıkkına ulaşırız. Özel sektörün sanayiyi kurma çalışmaları, e, özel sektörün sanayi kurma çalışmalarına yardımcı olmuştur. E, zaten başlı başına yapılan teşvik sanayi ile yapılan her şey özel sektörün sanayi kurmasına yardımcı oluyor. B şıkkına da ulaşırız. Kalkınmayı hızlandırmak ve ekonomiyi canlandırmak istenmiştir. Bakın üst bölümde zaten bunu vurguladı. Kalkınmayı hızlandırmanın amaçlandığı vurgulandı. C şıkkına da ulaşırız. Dünya ekonomik bunalımı sadece bazı sektörlerin üretimini engellemiştir. Arkadaşlar sadece kelimesi bile sorunun cevabının D olduğunu bize gösterir. Sadece bazı sektörleri değil birçok sektörü vurmuştur. Ancak bu zaten üst tarafta vurgulanan bir durum değildir. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Cumhuriyet hükümeti Fransızlara ait Ereğli şirketi ile yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz altı günü bir devir sözleşmesi, yani millileştirme ve devletleştirme imzaladı. Yani bakın o şirket Fransızlara aitmiş, biz bu şirketi satın almışız, bizim olmuş, Milli, millileştirmişiz. Bu sözleşme bin dokuz yüz otuz yedi gün ve üç bin yüz kırk altı sayılı yasa ile onaylandı.
Bu yasayla Zonguldak Limanı, demiryolu ve madenlerle Kozlu ve Kilimli demiryollarının işletilmesi Ereğli şirketinden devralındı ve havzadaki deniz işleri tekel altına alındı. bin dokuz yüz kırk gün ve üç bin sekiz yüz altmış yedi sayılı yasayla Ereğli kömür havzasındaki ocakların devlet tarafından işletilmesi kararlaştırıldı. bin dokuz yüz otuz yedi gün ve üç bin iki yüz kırk bir sayılı yasayla da Ereğli kömürleri işletmesi kuruldu. Diğer yabancı sermayeli şirketlerin elindeki ocaklar da bin dokuz yüz kırk gün ve üç bin altı yüz, e, üç bin sekiz yüz altmış yedi sayılı yasa yani füzyon kanunu uyarınca ve icra vekilleri heyetinin bin dokuz yüz kırk gün ve iki Taksim on dört bin beş yüz kırk yedi sayılı kararnamesine göre bin dokuz yüz kırk yılı Aralık ayı başından itibaren devlet tarafından satın alındı. Arkadaşlar burada tarihlere falan hiç takılmayın. Burada şuna bakın. Devlet ne yapmış arkadaşlar? Yabancıların elindeki işletmeleri satın almış, yani millileştirmiş. Bize ait yapmış. Şimdi bakalım. Buna göre yabancılar tarafından işletilen tesislerin parası ödenerek satın alınması aşağıdaki Atatürk ilkelerinden en çok hangisiyle ilgilidir? Burada en çok baktığımız zaman ekonomiyle ilgili bir şey arayacağız. Ekonomi deyince de aklımıza gelen ilke tabii ki de devletçilik olacak arkadaşlar. Cumhuriyetçilik halkın yönetici, yöneticilerini seçmesidir. Seçme seçilme buradan çıkmaz. Laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Yine buradan çıkmaz. Halkçılık toplumda bir eşitlik sağlamaktır. Yine buradan burasıyla alakalı olmadığını söyleyebiliriz. Cevabımız A şıkkıdır. Görselde verilen bilgilere göre kabotaj kanununun sonuçları için yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı doksan üçüncü yıl dönümü kutlama etkinlikleri programı denilmiş. Tüm halkımız davetlidir denilmiş. Bakalım bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı. Kapitülasyonlar Türk denizlerinde yük ve yolcu taşıma hakkını batılı devletlere vermişti. Deniz ulaştırmasının büyük bir bölümü ile önemli limanların işletilmesi yabancıların elindeydi. Bu nedenle Türkler kendi denizlerinde ticaret yapamaz durumdaydı. Yabancı ülke gemilerine tanınan kabotaj ayrıcalığı Lozan Barış Antlaşması'yla bin dokuz yüz yirmi üç yılında kaldırıldı. Bu sürecin tamamlanması için sekiz yüz on beş sayılı Türkiye sahillerinin nakliyatı bahriye yani kabotaj ve limanlarla karasuları dahilinde icrai sanat ve ticaret hakkındaki kanun veya bilinen ismiyle Kabotaj Kanunu yirmi Nisan bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilmiş ve bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında yürürlüğe girmiştir. Bu kanunla Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkı sadece Türk gemilerine verildi. Böylece Türklerin denizlerinde de tam bağımsızlığı sağlanmış oldu. Denizlerde milli egemenliğin pekişmesini sağlayan bu kanunla her yıl bir Temmuz'da Denizcilik ve Kabotaj Bayramı kutlanmaktadır. Bakalım hemen hangilerine ulaşılabilir dedi. Türkiye'nin denizlerinde tam bağımsızlığı sağlanmış oldu. Evet doğrudur. Kabotaj Kanunu'nun bir sonucu olarak zaten yukarıda çizdim altını görülüyor.
Türk deniz ve limanlarında yük ve yolcu taşıma hakkı Türk vatandaşlarına devredildi bilgisi de doğrudur. Altını çizdiğim bölüm bakın, Türk karasularında yolcu ve yük taşıma hakkı sadece Türk gemilerine verildi'den ikinci bilgiye de ulaşırız. Kabotaj Kanunu'nun yürürlüğe girdiği bir Temmuz günü Kabotaj Bayramı olarak kutlanmaktadır. Bakın son bölümde zaten bunu vurguluyor. bir Temmuz'da Denizcilik ve Kabotaj Bayramı kutlanmaktadır dedi. Üçüncü bilgiye de ulaşırız. Cevabımız D şıkkıdır. bin dokuz yüz yirmi dokuzda başlayan dünya ekonomik krizi Türkiye ekonomisini önemli ölçüde etkiledi. Krizin etkisiyle yatırımlar iyice azaldı. Bunun üzerine devlet bir taraftan özel sektörü desteklemeye devam ederken diğer yandan da temel tüketim malzemelerine ve ağır sanayiye yönelik yatırımları kendisi yapmaya başladı. Dünya ekonomik krizinin etkisini azaltmak için yerli malı sergileri açıldı. Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruldu. Bu gelişmelerle amaçlarından hangilerinin gerçekleştirmek istendiği söylenebilir. Yabancı sermayeyi serbest bırakmak. Arkadaşlar bu gelişmelerin hiçbirisi yabancı sermayeyi serbest bırakma amacında olduğumuzu göstermez. O yüzden birinci bilgi yanlıştır. Bir olanları sildiğimiz zaman bakın zaten cevap çıkıyor. Hemen kontrol edelim. Halkı tasarruf yapmaya yönlendirme. Bakın Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti dedi. Buradan ikinci bilgiye ulaşırız. Yerli malı kullanımını teşvik etme. Yerli malı sergilerinin açılması da bizi üçe götürür. Cevabımız C şıkkıdır.